Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz
Biliyorsunuz ki PUBG'ye yeni bir mod geldi. Tam bugün geldi ve biz de bunu karşılaştıracağız. Ben eski Buhar Cephesi modunu hiç beğenmemiştim. O yüzden de zaten galiba biraz unutmuş olabilirim. Ama babam bayağı bir oynadı arkadaşlar.
gelen modda arkadaşlar Transformers modu.
Evet o kadar güzel bir modmuş ki herkes övüyor.
Ben oynadım biraz.
Ama bir şey değil mi? Benim hiç bilgim yok modla ilgili.
Ben oynadım.
Benim de.
İki tane alan var.
Tamam.
Kaykay var. İçinde kaykay veriyor.
Tamam. Kay kay.
Sonra hamburger yeri var. Hamburger alıyorsun.
Transformers olabiliyor mu?
Canını e, bölgeler var sarı bölgeler. Biri Gatka'da. Oradan ilk gidip alırsan Transformers oluyorsun işte.
Oha.
İlk- Sonra bir yerde iki kişi kapışabiliyor. Savaş yapabiliyor Transformers'la.
Arkadaşlar size bir şey daha diyeceğim.
Optimus Prime falan.
Şimdi herkes aşağıya PUBG ID'sini yazsın. İçinizden birine Royal Pass hediye ediyorum.
Evet arkadaşlar.
İçimden geldi. İlk arkadaş ekleyeceğim. Çıkan kişiye sonra Royal Pass alacağım ona.
Oynadım bu cephesini de sevmedim ama oynadım.
Arkadaşlar.
Çünkü
Bir.
Evet babam bayağı bir oynadı.
çocuk olduğu için arkadaşlar evden çıkmadığım için mecbur PUBG'ye sardım.
Ben hiç oynamadım.
As otoritesi 18'im şu an.
Buhar cephesini de oynamadım.
Ee, yarın bitiyor şey mod.
Olmuyor mu? Olmuyor mu? Şimdi ilk önce ben benim envanterimde bazı şeyler vardı.
Ana. Ördekler falan gelmiş. Kaykay maykay var.
Ben de 3'te arkadaşlar bu arada ben 3 araba daha çıkarttım.
Nasıl?
3 arabam daha var benim.
Nasıl?
Nerede?
Bak arabalara.
Bu var. Sedan. Bugatti biliyorsunuz arkadaşlar.
Ha, bunları gösterdik.
Zaten şu var. Bir tane daha var.
İki tane daha var onları görmediler.
Buggy var.
Ha, bagiler mi?
Başka?
Ya hayır iki tane daha var. Pick-up'lar Toros'tan Toros'tan değişiyor. Biri de şeyden değişiyor Bugatti'den.
Şu mu?
Biri o bir de Bugatti'den değişen var.
Hayır, onları göstermiştik.
Ha bir tane de bu ne lan?
Mavi.
Ko- Kobra 427 Kobra. Şimdi sen odayı açıyorsun, oda yapalım.
Tamam. Tamam, bende oda kartı var mı ki?
Gezeriz ama ortalıkta da gezeriz hamburger falan var mı?
Bende var orada kart.
Babamda varmış oda kartı.
Tamam ben açıyorum o zaman.
Babamdan aç hemen. Ama çok güzel gözüküyor. Çok değişik bir mod.
Valla kaykay falan çok güzel.
Arkadaşlar modu kim beğendi yorumlara yazsın. Zaten biz bu videoyu yayınladığımızda siz oynamış olacaksınız. O yüzden de size sorayım dedim.
Şimdi seni çağırdım.
Geldim.
Girişi mirişi izleyek tamam mı? Atlama.
Tamam.
Arkadaşlar herkes oynadığımız cihazı soruyormuş. Kuzey'inki iPad Pro M4 13 inç. Babamınki de iPad Pro M4 11 inç.
Evet.
Ama bence babamınki daha güzel, daha kullanışlı.
Bence de.
Büyük. Oo.
Oo, Transformers. Aa şey var, Megatron var.
Bumblebee var mı?
Bumblebee yok da Megatron var.
Transform. Böyle alan var mı acaba? Giriş böyle bence.
Var. Bakalım hemen.
O- Optimus Prime mi?
Aa nasıl oynanır?
Megatron, işaret, transform.
Kozmik Kaykay. Aa Megatron'da Optimus Prime var.
Bir şey diyeceğim ben Optimus Prime'ın yerine gidiyorum sen Megatron.
Tamam.
Yer nasıl?
Neon karargahı varmış.
Oha lan.
Astro sığınak varmış derken.
Yere bak gel gel benimle gel.
Oha.
Gel. Oha. Bir şey oluyor mu burada?
Çok değişik. Transformers çağırma var.
Arkadaşlar kaçırdığımız yerlerde varsa siz yazın.
Arabaya dönüşebiliyorsun evet.
Aha helikopter. Şimdi nasıl gidecek uçakla?
Şimdi helikopteri izleyelim.
Helikopterle mi gidiyoruz?
Hı hı.
Sakın şey yapma. Oha.
Oha.
Oha!
Bu ne?
Atlayacak mı? He tamam. Şimdi sen nereye git?
Oha çok iyiymiş.
Bekle. Neon karargah. Ben nereye gideyim?
Ne? İkimiz de Neon Outpost'a gideceğiz.
Sen uzay köprüsüne git. Bak uzay köprüsüne. Ya da ben gideyim sen ya da sen Neon Outpost'a git.
Şu Tamam ben Neon Outpost'a gittim.
Girişi değiştirmişler.
Evet. Biri Glow böyle alıyor bizim karakter.
Ha, aynen uçakta.
Aynen. Tamam ben uzay şeyine
Güzel.
Bu arada arkadaşlar siz bu videoyu izlerken Cuma günü, ertesi günde mahalle maçı geliyor.
gidiyorum.
Evet.
Evet.
Babamla mahalle maçı bu sefer.
Sen de mi oynayacaksın?
Bakacağız.
Allah Allah.
Oo.
Babamın hesap çok iyi ya.
Oyun bu arada çok iyi gözüküyor şu anda. Neon Outpost Telmi abi ana yermiş.
Ama en iyi mod neydi bence biliyor musun?
Need ammo. Şu altın.
Godzilla.
Hayır hayır. Altın şeyiydi.
Godzilla. Godzilla çok iyiydi.
Godzilla'yı oynadım biz.
Bir de zombi modu var. Oğlum sen doğmadan önce ben PUBG oynuyordum. Ona göre.
Ben doğmadan önce PUBG'de olmam.
PUBG'yi Kuzey'e öğreten benim arkadaşlar bu arada.
Babam öğretti.
Kuzey babam oynamıyordu o zamanlar. Ben öğrettim sana. Uzay şeyi nerede? Aa orada bir şey var.
Uzay şehri. Oha Neon Outpost'a bak.
Transformers olacağım mı acaba orada gidince çok merak
Ben orada olurum ya. Kesin burada ben şey olurum da.
I need a weapon.
Transformers. Şimdi onu arayacağız.
Hamburger yeri nerede?
Hamburger yeri işte.
Her yeri gezek bak şurada sarı bir şey daha var.
Nerede? Tamam.
Astro sığınak var.
İşte araba bul bir tane onlarla gezelim ya da Transformers ol.
Aha uzay şeyi var.
Aa Transformers yerine geldim ben.
Ben giriyorum uzay şeyine.
Ben gir.
Işınlanıyorum.
Aa Steve var.
Oha. Lan uzaya geldim. Dünya var Kuzey.
Oha!
Uzaya geldim. Ay var. Bak.
Oğlum ne oluyor?
Moda atlamadınız mı?
Ben moda atladım abim başka bir yere atladı. İkimiz de farklı yerleri gösterelim diye abim uzaya girdi.
Oğlum çok iyi lan. Dünyaya bak. Türkiye nerede? Türkiye gözükmüyor. Bura başka kıta. Ay aya bakacağım. Ben uzay şeylerine bayılırım.
Aa kozmik kaykay geldi bana.
Kaykayın da şeyi var Kuzey.
Neyi?
Ee, kayıyor normal.
Tamam.
Atlasam ne olur?
Kademeli alırsan parçalarını toplarsan hem uçuyor hem kalkan oluyor.
Oha.
Seni vuramıyor.
Şuralardan yürüyebiliyor mu?
Kozmik kaykay çekirdeği varmış.
Burada bu ne? Küçük bir şey var. Takım arkadaşını bekle diyor. Seni çağırayım mı?
Senin takım arkadaşın yok.
Takım arkadaşım yok ki benim.
I need a weapon.
Burada bir şey oluyor. Çok yaş.
Sana.
Ben geri çıkıyorum buradan.
Ben şuna UMP alayım.
Bura çok güzelmiş ama.
UMP babadır.
Kaykay kullansana.
Kullanacağım şimdi.
Sen neredesin?
Onun parçalarını topluyorum ben.
Sen neredesin?
En sonuna Neon Outpost var ya.
İki tane var.
En sondaki işte.
Ben araba bulacağım. Bir de silahsız gezmeyi sevmiyorum silahlı.
Ben silahları topluyorum şu anda. Şeyleri de topluyorum. Etrafı geziyorum.
Silahlar niye topluyorsun? Savaşmayacağız ki.
Etrafı geziyorum işte.
Kaykay kullansana.
Birazdan kullanacağım onu. Daha parçacıkları yoktu. Aa bir şey geldi. Bu ne? Kullan dedim.
DBS buldum.
Bir şey geldi bana.
Karşıma çık.
Aa hamburger.
Hani?
Yedim.
Yedim mi? Yiyince ne oluyor?
Evet.
Enerji mi geliyor?
Evet. Aa kozmik kaykay buldum.
Oğlum buldun ya da aynı zaten. Niye?
Hayır kozmik kaykay parçacığı buldum.
Oha.
Takviye.
Bitmiyor mu bu? Ben de kaykay istiyorum.
Dur.
Ben de geliyorum senin yerine. Hangisi bir göster. Haritaya gir. Aa, şu... Aa ben şurayı açtığım için.
Kozmik burger yardım.
Ben şeye gideceğim. Şu Astro sığınağa gideceğim. Oğlum arabayı çarp.
Aa kozmik kaykay tekrar verdi de işime yaramaz. Var bende.
İnelim bari.
Aa burada bir şey var.
O ne be? Robot konuşsana dibine gir. Ben yine bir yerlere giriyorum da.
Aa robotları dövüyor musun?
Hayır. Astro sana... Aa! Zor seçiyorum. Fosforlu çubuk.
Ne işine ne olacak ki?
Bu ne? Ne oluyor? Oğlum, Düşmanlar geliyor.
Ne oluyor şu anda?
Düşman geliyor. Altın tava var. Baget var.
Oha!
Baget ekmeği var.
Baget ekmeği.
Evet. Aa geldi. Aa lan geldiler. Oğlum.
Nasıl? Geldiler mi?
Oha uçuruyorlar. Uçuruyorlar. Aa oğlum gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum.
Nasıl gidiyorsun?
Aa aa elektrik çarptılar. Gidin lan.
Ne oluyor?
Oğlum ne gülüyorsun hayırdır? Oğlum ben gittim lan.
Nasıl? Yo. Tekrar geldin ki. Galiba.
Oğlum delireceğim bu neydi? Çok iyi.
Ne oldu sana?
En zorunu seçtim adamlar beni vurdu sürekli.
Ben şeyi bulamıyorum. Oto yerini bulamıyorum.
Gatka'da bir şey var. Oraya gideceğim şimdi.
Aynen Gatka'da babam demişti bir şey var diye. Mod güzelmiş bu arada.
Transformers nasıl oluyor?
Ben de onu arıyorum işte.
Transformers yerleri mi açılıyor yoksa sonra?
Olabilir. Bilmiyorum şu anda.
Aha.
19 saniye içinde Cybertron uzay köprüsünün bağlantısı.
Tam sonradan oluyor herhalde Transformers.
Bura mı?
Aa bir şey oldu hava karardı. Aa burada sandık. Sandığı buldum sandık var. Hadi zaten
Ben sab sabahtan beri sandık açıyorum.
öyle sandık değil bu farklı. Kozmik Kaykay Kozmik Burger M416. Ne ala? Tamam aldım.
Ben hep kozmik kaykay buluyorum etrafta.
Kaykay sürekli biz sürmedik hiç. Yine burger var.
Ben sürdüm valla.
Burgeri ne yapıyoruz? Yiyoruz. Ye ye. Uzay köprüsü bağlantısı nerede ya? Kaykay.
Ben galiba bir şey buldum.
Heh bindim.
Hemen ben giriyor olabilirim şu anda.
Uuu, Oha oha hareket yapıyorum.
Hemen ben oluyorum galiba.
Hani nasıl oluyor?
Transformers nasıl oluyor?
Dedim ya sarı şeylere gidiyorsun da.
Transformers şeyin içinde verir. Ha pilottan verdim.
Kaykay çok güzel. Aa.
Baba ben Transformer olamadım. Anlamadım.
Ay alan yeşildi. Abi şey oluyor.
Bu iş burada bitecek Megatron.
Arkadaşlar yarın başlıyorum. Fatih olacağım.
Oğlum bunlar savaşacak oraya gidelim. Savaştığı yerlere gidelim. Transformers robotları geldi diyor.
Tamam.
Nerede?
Transformers robotları geldi.
Havaya baksana havada bir şey var. Oğlum savaşını izleyek bunların.
Bakalım dur.
Aa bak açıldı bir şey açıldı.
Nerede?
Şuraya bak. Havaya bak çık da dışarı. Aynı yerde gezme. Kaykaya bineceğim oraya gideceğim.
Bekle.
Aa Trans Transformers'ı gördüm.
Vallahi nerede?
Gidiyorum yanına. Sen Megatron'un yanına git.
Megatron nerede? Transformers nerede?
Haritayı aç görürsün. Ben Transformers istiyorum.
Aa ben de Megatron'u gördüm okey.
Aa şu an alan şey oldu.
Hadi inşallah oluyoruzdur ya.
Biz olmayacağız bence.
Bence biz olacağız.
İzleyeceğiz bunların kavgasını.
Biz olacağız.
Hayır. Görürsün tamam. Şu kaykay gelsin.
Bana bir araç lazım ya.
Havaya bak havaya Megatron çıkabilir her an havada.
Görüyorum şu anda.
Yakın mısın Megatron'a sen?
Uzağım bayağı bir.
Ben yakınım Transformers.
3000 kilometre var.
Megatron daha havalı duruyor ama ya.
Megatron. Bence Optimusprime daha havalı.
Megatron'un ha, bir de şey yapmışlar ya. Dur yakınlaştıracağım. Şurada. 470 metremiz var. Araba olsak.
Bizim daha var.
Ben sadece kavgalarını izlemek istiyorum var ya.
Bence kavgayı biz edeceğiz.
Aa orada Transformers işareti çıktı. Aa orada valla. Gördüm.
Var değil mi?
Gördüm.
Nasıl?
Orada duruyor. Vallahi billahi orada duruyor.
Gerçek. Yalan. Oha.
Onun içine binebiliyor musun?
Galiba onunla savaşacağım.
Oha. Ne haber canım? Saldırma bana. Oh my god.
Benim daha var da ben giderim oraya ya yavaş yavaş.
Şuna bak.
Çok havalı.
Aha birlikte savaş diyor. Transformers oldum.
Nasıl?
Geliyorum lan Megatron'a geliyorum.
Bekle Megatron'a ben de bineyim de öyle gel.
Arkadaşlar acayip iyi. Şu çantayı şuraya çekmem lazım için.
Eşyaları bir dene. Sana verilen yetenekleri falan.
Bırak yetenek yok burada. Dönüş diyor. Aa, araba oldum.
Aa araba.
Araba oldum lan. Geliyorum oğlum. Kaç benden. Üç mü? Nerede buluşacak biliyor musun? Orta yere gel. Okula gel. Tamam mı? Okulun bahçesine.
Tamam Megatron'u bir alayım da geleceğim.
Babamı çağırsana.
Baba! Baba! Gel abim Transformers oldu.
Transformers oldum. İçine bindim arabaya dönüştüm sonra. Transformers da olabilir. Acayip iyi.
Sıra dönüşüyor.
Kuzeyde kötü karakter olacak Megatron.
Megatron olacağım ben.
Şimdi Kuzey'in yanına gidiyorum. Maksimum güç mü diyor?
Optimum Price diyor.
Hadi gidelim lan. Lan arabayı çarptım.
Arabayı çal. Sana bir şeyler diyor.
Dur canlı yenileyebiliyor mu? Çıkayım ben.
Ben şeyle kasacağım. Dante'yi biliyor musun? Dante. İshak'la Dante.
Ha Dante.
Dante, İshak ben Kuzey kasacağız. Fatih.
Dan Dante 07.
Sıfır Dante.
Gel hadi ya al da gel.
Tanıyor musunuz arkadaşlar?
Geliyor mu?
Ben geleceğim yoksa Kuzey gelirsem.
Bekle bekle geliyorum.
Koşunca daha mı hızlı gidiyor anlayamadım. Kaç basıyor?
Ne?
120. 120 basıyor. Yok 122. 123, 130.
Yürüyünce.
135'e çıktı. Ben yanına geliyorum. Megatron'a geliyorum direkt ya uğraşamam.
Hayır 900 metre kaldı zaten dur.
Hadi hadi aynen. Geliyorum.
Gerçekten.
Tamam geliyorum işte. Korkma. Belki seni Megatron'a binmeden yakalarım.
Korkma.
Öyle olacak gibi görünüyor da neyse.
Senin kaç metren var?
Neyse. Çok az dibindeyim.
Aynen. Sen atıyorsun sen Rozhok'tasın tamam. Aa ben seni görüyorum ki Optimus Prime'ı.
Zaten görünüyor ki arkamda.
Hareket ediyor. Aa ben seni görüyorum ki Optimus Prime'ı.
Zaten görünüyor ki arkamda.
Hareket ediyor.
Yakın mıyım?
Aa motor var. Yok. Bin metre var. Ses duyuyor musun?
Kuzey seni seni öyle görsem direkt bayıltırım bu arada. Kaçamazsın.
Aynen. Yakalarsan hafif. Çarparsan böyle. Arabada yandık. Aa gördüm. Mega Oha! Megatron.
Bakayım. Oğlum oha.
Sen bekle. Sen bekle. Merhaba Megatron abi. Decepticonların onurunu sen taşıyorsun diyor.
Gel ortada ortaya bir yere gel.
Dönüş. Oha benim araba tank.
O ne lan? Benim araba niye ateş etmiyor?
Neler diyor.
Or gel- ortaya gelsene Kuzey yanıma gel.
Seni görüyorum bekle.
Tamam yanıma gel korkma.
Senin yanına geliyorum.
Kork- Tamam saldırma direkt.
Aa gördüm.
Ha, ben de gördüm. Ne oldu lan?
Aa savaş.
Dur dur vurma vurma.
Bekle.
Lan vurma diyorum.
Al dönüştürdüm seni işte.
Fotoğraf alacağım. Öyle dur.
Megatron.
Dur öyle. Al lan. Al lan. Al. Böyle lan. Gel. Hadi.
Hadi.
Hadi. Huhu, huhu. Vuramıyor mu? Ee, ee, vuramıyor mu?
Al sen gidiyorsun. Kaçma. Gel gel kaçma.
Oğlum.
Kaçma, benimsin.
Tamam. Dur etkinleştiriyorum. Vurma vurma.
Kaçamazsın.
Ya vurmasana.
Kaçamazsın.
Etkinleştiriyorum vurma.
Megatron kardeşim. Hadi bir de buna girelim. Etkinleştir.
O ne lan?
Seninkini etkinleştiriyorum.
Oğlum ben, ben fotoğraf alacağım diyorum orada bana iki tane sıktı.
Hayır.
Onun ben TikTok'ta şeyini görmüştüm. E, Böyle kapışıyorsunuz ya. Biri kaybettikten sonra orada tıklıyorsun. Bitiriş animasyonu çıkıyor herhalde öyle bir şey vardı.
Ben kaybetmedim ki.
Cesaretim bana ümit veriyor diyor.
Megatron kaybettiğinde herhalde öyle bir şey vardı.
Senin çağırma şeyin var mı? Niye yapıyorsun ya? Ona bineceğim ben. Megatron'a bineceğim. Niye yapıyorsun?
Bana ne?
Geliyorum bekle.
Gel gel. I am Sonlandır. Aha! Bitiriş animasyonu.
Yapma ya.
Of.
Lan Optimus kaybetti.
Ne oldu?
Çıksana lan çat.
Ha?
Aa gördüm.
Çıktı. Kaçtı.
Optimus orada mı? Niye kaçıyorsun?
Değil.
Gelsene. Vurma. Daha yer gezeceğiz.
Aa bir şey uçtu oraya.
Optimus düştü ya. Aa bir şey düştü.
Optimus ben alayım o zaman.
Onu da ben alayım ya. Bırak da ya.
Hayır sal.
Ya bırak da ben alayım.
Vallahi vururum.
Vurma. Gideceğim canım az.
Gördün mü? Yaklaşmadım. Uy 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 uy.
Oğlum bende UMP var. Paylaşacak işte çatışacak. Niye korkuyorsun ki? Geliyorum bırak. Öbürlerini de bana bırak. Ya niye vuruyorsun? Çatışacak diyor. Ya silahım yok.
Defend the mark.
Ha ben alışamadım ki. Ben kaç aydır oynamıyorum. Güzel.
Sık sık biraz daha sık.
Bu ses ne?
Benden geliyor.
Yedi kafasına.
Geldim gel hadi gel çık.
Winner winner chicken dinner. De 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 de. Megatron winner baba ağlamayın sakın ha. Bu mod bayağı iyiymiş. Decepticonlar. Hızlı güçlü. Bunlar. Hadi biraz arabalara sıkalım.
Kuzey Transformers izledin mi?
Ben izlemedim.
Ben Decepticonları
Ben izledim.
Ben bir, bir filmini izledim sadece.
falan izliyorum. Ben de bir film izledim.
Bumblebee.
Bumblebee olsaydı keşke ya.
E, hayır bu arada.
Aa.
Sarı bir araba olurdu.
Bumblebee ile zaten şey aynı. Optimusprime arkadaş.
Şş, belki yine şş, araba deseni getirdiler.
Tamam aynı da. Aynen Bumblebee ile alakalı.
Camaro'ya böyle Bumblebee.
Tamam kazandın.
Kolaydı arkadaşlar.
Kolay değil. Bütün silahları almış. UMP var elinde.
Megatron, Megatron.
Ben 3 aydır oynam AVM almış kanka bir de.
AVM.
UMP ile geziyorum.
Bana ne? Bana ne?
UC mi aldın lan sen?
Kafana tak. Aynen hocam dört tane. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Mod o kadar güzelmiş ki.
Güzel.
Bu arada unutmayın arkadaşlar. Abimin dediği gibi bize ID'nizi yazın ve sıraya pas vereceğiz.
Royal Pass vereceğim. İçinizden böyle yorumları kaydedeceğim gözüm kapalı tam hissettiğimde böyle of açtım diyeceğim. Vereceğim. Belki iki kişiye belki üç kişiye. Yani.
Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, Megatronların gücü adına.
Unutmayın. Unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Ağlama Salim yanıyor.